Abi selamünaleyküm. Dolaptaki bütün sular soğuk da böyle dışarıda dolaba koymadığın su, sıcak suyun var mı?
Ne alaka ağam benim? Hava sıcak zaten. Gök böyle ortadan ikiye bölünmüş, güneş bizim üstümüze akmış. Soğuk su hak ararken sen sıcak arıyorsun. Ne alaka?
Ya abi aynı doğrudur, hava çok sıcak. Güneş mi artık ne ikiye Merkür, Plüton şey olmuş da benim boğazım ağrıdığı için yani dışarıdan bir tane bir su ver.
Mesut abi, hele xeyri oradan bir tane sıcak su bana ver lo.
Yere gidersen de müşteriliği de lo. Bir su alacaksan al.
Abi çok teşekkür. Biraz gerginsen ama çok güzel çıkardı suyu. Bu suyun tarihi nerede? Tarihi geçmiş mi suyun ya?
Mücahit, hele bak, o suyun tarihi geçmiş. Ben böyle şeylerde hassasım ama inşallah tarihi geçmemiştir.
Yok abi, bunlar günlük üretili zaten Karacadağ'da.
Ben olsaydım kovardım.
Kimi?
Abi müşteriyi kovardım.
Yani böyle nasıl büyümüş? Bir 4 milyondur yani, tarihi geçmiş mi? Yok ISO standartlarına uygun mu? Kov gelsin abi ya.
Bizi satın mı almış ya? Sen ne yapıyorsun la? Ya tutma abi böylelerine, yüz verme la.
Ya abi sen iyi bu elemanları beni vuracak ya. Yani ben müşteriyim, baktım tarihine geçmemiş zaten.
Baba kusura bakma, bunlar pancar motoru gibi, biz çağda iki kamyon su indirdiler. Sen al git, boş ver.
Estağfurullah abi, sen benden büyüksen kusur önemli değil ama böyle hoş değil, al parasını verim.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen ne yapıyorsun baba? Ya Hacı Yusuf, bu para sahtedir. Sen bu para, Atatürk'ün burada yüzü gülmüyor. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ya azıcık bir paraya bak hele. Ey bak hele. Baba bu senin parayı sahte. Hele al yere, bir saattir konuşsan burada. Al yere.
Abi ne sahtesi, ben böyle şeylerde hoşlanmam, çok hassas ama sahte değil abi. Orijinal. Yusuf abi sen bir daha iyi bak ya, bu nedir?
Ver bakma hele. La Atatürk düşün, la abiciğim benden olsun ya. Bu Atatürk nasıl sinirli bakayım Mesut. Baba benden olsun.
Ya niye senden olsun ya, niye senden olsun? Beleş mi siye geliyor? Beleş mi siye geliyor? Ya bırak gelsin alsın parasını. Ben size diyeyim, hele bir bak Atatürk'e bak ya.
Mesut siye ne oluyor, siye ne? Dükkan benim değil mi kardeşim?
Ya kardeşim sen niye zarar edersen?
sen de La ilahe illallah. Babam gelsene.
Ya tamam da zarar
Ya kardeş sen al git ya, yeter ya, üstümü başımı yıktın.
Ben senin için söylüyorum. Sen o adama bakma, bakma.
La altı üstü 4 milyon değil mi? Ben veriyorum, sadaka çıkar ya.
Ya tamam da paraya bir bak, sen ne öyle şey yapıyorsun ki?
Abi al ben 10 milyon al, 20 milyon al, hep senin olsun. Ben sana cebine koy, yer git o. Rica ederim yer git ya.
Neyse.
Abi bu niye böyle bağırdı ya şimdi?
Abi ne oluyor? Ne sessiz geliyor
Baba bu para sahte mi baba, bak.
Yok abi sağlam.
Tamam,
bir de 10 milyon sahtesi mi olur ya?
Ya ben orada suyun tarihine baktım ya, ondan dolayı pislik çıkarıyor eleman.
Kim?
Abi. Ha o oradaki.
Elemanımız değil ki abi, gelmiş yanımıza çay içmeye.
E nedir Yusuf abi diye mal benim benden olsun diye gene de araya giriyor.
Ya Mesut abi Allah için bir şeye karışma ya abi.
Gerçek olarak kalpazlanmayayım abi, baba rahmet sen ya abi ya. O parayı alacaksan.
Baba tamam.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Başta Mesut abi senden olmak üzere Sayın Milli Eğitim Müdürü'nden, Hazirun'dan, bütün meclisteki 624 tane milletvekilinden, Türkiye'deki 18 tane bakanlıktan, Türkiye'nin 81 ilinin 932 tane ilçesinin 4 milyon 768 tane mahallesinden hepsinden özür diliyorum babacığım, tamam ya. A parayı alayım, al ağam, git siyah şifa olsun, löp löp et olsun, cigeriye gire, içiden çıkmıyor, lavabosunu da yapmayasan git afiyet olsun.
Sahte de ama.
Abi gerçekten ben de yani bütün bürokrasiyi, devlet büyüklerine, bakanları araya koydu. Allah hepinizden razı olsun ama bu adam...
Tamam abi sen gel. Sen gel abi.
Teşekkür
Gel abi.